Artık eşlerinin soyadlarını almak zorunda değil. Türk Medeni Kanunu'nda bulunan kadının kocasının soyadını alacağına dair düzenleme Anayasa Mahkemesi tarafından eşitliğe aykırı bulundu. Tıpkı erkekler gibi kadınların da sadece kendi soyadını taşıyabileceği belirtilerek düzenleme iptal edildi.
Ya bence harika bir şey sadece kendi soyadını kullanabilmesi.
Ben eşimin soyadını aldım, memnunum. Bir daha evlensem eşimin soyadını taşırım.
Karşı çıkan da oldu, desteklendi. Kadınlar evlenirken artık eşinin soyadını almak zorunda kalmayacak.
Sonuçta biz e, kimsenin bir etkisi ya da baskısı altına ya da bir e, hükmü altına girmiyoruz evlenirken. Sadece hayatımızı birleştiriyoruz. Yani o onun soyadını, o onun soyadını almak zorunda değil bence.
Karar Anayasa Mahkemesi'nden çıktı. Türk Medeni Kanunu'na göre kadınlar evlenirken kocasının soyadını alıyor ya da başvuruyla kocasının soyadı önüne önceki soyadını da koyabiliyordu. Ancak Anayasa Mahkemesi bu düzenlemeyi eşitliğe aykırı buldu.
İlgili iptal kararında şunu söylemektedir aslında Anayasa Mahkemesi. Erkek evlendikten sonra tek başına kendi soyadını kullanabiliyorken kadının tek başına evlenmeden önceki soyadını kullanamıyor oluşu cinsiyet temeline dayalı farklı muameleye sebebiyet vermekte.
Tam da bu sebeple düzenlemeyi oy çokluğuyla iptal etti.
Erkeğin soyadını neden taşısın ki? Kendi soyadı var kadının. Kadınlar kendi soyadını kendisi taşıyabilmeli yani.
Bence doğru. Yani için doğru? Yani kadınların özgürlüğü var. Kullanabilir o soyadı.
Yani kararla birlikte kadınlar evlendikten sonra istediği takdirde sadece kendi soyadını kullanabilecek.
E, Vallahi çok sevindim. Bence çok güzel olmuş.
Eşiniz dese ki senin soyadını kullanmayacağım, kendi soyadımı kullanacağım. Ne dersiniz?
Ben olumlu karşılarım.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çünkü oturmuş bir sistem var. Kimine göre mantıklı, bana göre mantıklı değil.
Hukukçulara göre karar kadın hakları mücadelesi açısından tarihi öneme sahip. Düzenleme ise dokuz ay sonra yürürlüğe girecek.